Merhaba sevgili dünya vatandaşları, Fevkalade Sohbetlere hoş geldiniz. Fevkalade Sohbetler 2 yaşında. Evet, sanatın YouTube adresi olma hedefinde birçok canlı yayın, birçok Türkçe içerik, resim, malzeme denemesi, sanatçıları anlatan ve farklı konu başlıklarında en fevkalade sohbetin peşindeki sanat kanalımız 2 yaşını doldurdu. Bu süre içerisinde Patreon sponsorları destek oldu. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Twitch'te canlı yayınlar yapıyoruz. Facebook'ta canlı yayınlar yapıyoruz. Twitter, Instagram hesaplarımız var ve Fevkalade Sohbetler sizlerin desteğiyle büyümeye devam ediyor. Bu 2 yıl gerçekten çok heyecanlı oldu ve birçok güzel konuyu geride bıraktık. Pandemi döneminde canlı yayınlarla farklı bir bakış açısıyla sizlerin evinde sizlerle beraber çizdim ve Fevkalade Sohbetler aynı zamanda online sanat eğitiminin de yeni adresi olma konusunda 3. yılında yeni işler yapacak. 3 boyutlu çalışmaların nasıl yapılacağını konuşacak ve sanat üzerine içerik üretmeye devam edecek. Bu yolculukta benimle birlikte olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Evet, ilk günde bu kütüphanenin önünde oğlumla bir fotoğraf çektirmiştim. Fevkalade Sohbetler her şeyden önce bir iyi niyetle başladı. Ve bu iyi niyet sanatın Türkçe YouTube içeriğini oluşturmak üzerineydi. Farklı platformlarda, Twitch'te, Facebook'ta, Twitter'da yayın yapmaya, Instagram'da örnekler paylaşmaya devam etti ki bütün bu adresleri açıklama kısmında bırakıyor olacağım. Fevkalade Sohbetler 2 yaşını sizlerle birlikte kutluyor ve 4 Şubat Perşembe 22'de bir canlı yayında bir etkinlik gerçekleştireceğiz. Bu etkinlikte Nurullah Berk'in Tayyareciler resmini hep birlikte yorumlayacağız. Sizler Instagram'dan benimle paylaşacaksınız. Ben onlara yayını alacağım. Gerçekten çok heyecanlı. 4 Şubat'ta Fevkalade Sohbetler'in 2. yaşını kutluyoruz. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bu videoları beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı, hatırlatıcı oluşturmayı lütfen hatırlayalım ve desteklerinizi esirgemeyin. Çok teşekkür ediyorum bugüne kadarki bütün her şey için. Fevkalade Sohbetler içerik üretmeye, güzel yayınlar yapmaya ve sizleri sanat üzerine konuşmaya, fikir üretmeye davet etmeye devam edecek. Uzun yaşayın ve parlayın dostlar. Görüşmek üzere.